Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de bakmam, anca gidersin. Hayatım.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. Beş dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula gitmeyeceğim bugün hoca.
Of başım ah başım dönüyor sanki, senden uzak kalınca neler olmuyor ki?
Tansiyonum çıkıyor, ateşim yükseliyor, şeker.
Kış cinler kış kış, yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık, kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık, kış kış cinler kış kış.
Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı kurban olayım yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, başlığı da ver.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni piste. O salladı ben sallandım, sağa sola baktım. Jale'ye uydum.